Bir zamanlar, uzak bir ormanda kurbağalar arasında bir yarışma düzenlenmişti. Hedef, engebeli ve yüksek bir dağa tırmanmaktı. Seyirciler, kurbağaların dağa tırmanamayacağını düşünüp olumsuz yorumlar yapmaya başladılar. Yarışmacı kurbağalar, olumsuz sözlerden etkilenip pes ettiler. Ama bir kurbağa, tüm olumsuzluklara aldırış etmeden tırmanmaya devam etti. Sonunda, o kurbağa dağın zirvesine ulaşmayı başardı. Diğer hayvanlar onu tebrik etmek için yanına geldiler. Hayvanlar başarı sırrını sorunca, kurbağanın sağır olduğu anlaşıldı. Olumsuz sözleri duymadığı için hedefine odaklanmıştı. Dersimiz, çevremizdeki olumsuz yorumlara kulak asmadan, kararlılıkla hedeflerimize ulaşmaktır. Bir zamanlar, uzak bir ormanda kurbağalar arasında bir yarışma düzenlenmişti. Hedef, engebeli ve yüksek bir dağa tırmanmaktı. Seyirciler, kurbağaların dağa tırmanamayacağını düşünüp olumsuz yorumlar yapmaya başladılar. Yarışmacı kurbağalar, olumsuz sözlerden etkilenip pes ettiler. Ama bir kurbağa, tüm olumsuzluklara aldırış etmeden tırmanmaya devam etti. Sonunda, o kurbağa dağın zirvesine ulaşmayı başardı. Diğer hayvanlar onu tebrik etmek için yanına geldiler. Hayvanlar başarı sırrını sorunca, kurbağanın sağır olduğu anlaşıldı. Olumsuz sözleri duymadığı için hedefine odaklanmıştı. Dersimiz, çevremizdeki olumsuz yorumlara kulak asmadan, kararlılıkla hedeflerimize ulaşmaktır.